Ne sağlam evleri kaldı, ne eşyaları ne de hatıraları. 5.3'lük deprem Çanakkale'deki 11 köyü etkiledi. Yukarı köyü yıkıp geçti. Yığma taş evler köylülerin başlarına çöktü. Her yeni artçıda depremi yaşayanlar aynı korkuyu yaşadı.
Aklımız çıktı bak. Öldük zaten. Ha bak buramdan kalbimden hemen çıkacak soluğum neredeyse. Pat pat atıyor şuraya bak hele.
Nereye gidelim Allah'ım? Nerelerde duralım Allah'ım?
Gayet pencereden çıktım.
Pencereden. Yıkıldı mı eviniz?
Bak diye bak, ev hiç yok, yıkık.
Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi beşik gibi sallanıyor. Bu sabah 6.51'de 5.3'lük ilk deprem meydana geldiğinde Taşağıl, Tuzla, Yukarı Çam ve Gülpınar köylerinde evler yıkıldı. Kimi uykuda, kimi kahvaltı sofrasındaydı. Herkes bir panikle kendini dışarı attı.
Korktum hiç bilmiyorum. Ay korkuyla emekleyin dedim, kolum acıdı bak.
Yatakta mıydınız siz o anda?
Yataktaydık.
Sağdaki alt odadayım. Gürültü oldu ve evim yıkıldı.
Kapıyı attık kendimizi, kapıyı açamadık. Bir bağırdık, çığırdık, sonra açtık, dışarı attık kendimizi.
Yığma taş evler 5.3'lük depremin şiddetine dayanamadı. 50'ye yakın köy evi ya yıkıldı ya da ağır hasar aldı. Panikle kimi evladını kaçırdı depremden.
Dadacığıma yapıştım, kuzum kuzum dedim, çatır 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 dadı aldım az dindin yani kucağıma yalın ayak başına bak çıktım, çıkamadım evimden, dolaplarım göçmüş, yıkılmış hala.
Kesiyordum.
Deprem fırtınası durmadı. İlk depremden 7 saat sonra ilçe 5.3'lük bir depremle daha sarsıldı. En büyük hasarın yaşandığı 40 evin yıkıldığı Yukarıköy. Parkta oynayan çocuklarına koştu anneler. Sabah yaşadıkları korku yeniden geldi akıllarına. Gözyaşlarını tutamadılar.
Tahta oluyor bak.
Sallanıyor şu an.
Evet, tahta oluyor bak. Evet, tahta sallanıyor.
O anlarda bile hala duvarları yıkılan, derin çatlaklar oluşan evlerden eşya kaçırma telaşı vardı.
Eşyalarımızı kurtarmaya çalışıyoruz.
Ama tehlikeli yani aslında.
Ama tehlikeli ama hani görevli? Hani görevli?
Tehlike geçmiş değil. Çünkü artçılar sürüyor. 10 saatte 200 deprem meydana geldi. Evlerse ayakta zor duruyor. Deprem sırasında evlerinden kaçmaya çalışan 5 kişi ise yaralandı. Tedavileri sürüyor. Evleri yıkılanlar için çadır ve konteynerlar hazırlanırken Kızılay ekipleri de köylülere yemek dağıtıyor.